Gönder, o ne?
Geldi, yardım geldi bu da.
Beşik.
Evet.
Aa, hakikaten beşik ha. Tamam, bunu da gönder. <laughs> Gönderelim gönderelim. Kamyonda yer bitti ama. Bunlar biraz önce bir şey konuşuyordu. Ben kulak misafiri oldum. Ne dedin sen? İlk önce bu ne dedi? Sen ne dedin oğlum? Söyle bakayım.
Ee, bu kadar yapıyoruz nereye dedim.
Ha, ne, bu kadar yapıyoruz nereye dedin?
Ondan sonra.
Sen ne dedin?
Ben de dedim ki şimdi hani bu Maraş'a gittiğinde bir hayır dua etse soğukta bizim belki öbür tarafta yutmamıza neden olacak dedim. Yani en azından bu bile yeterli bence bunları yapmamıza.
Allah razı olsun. Burada eli göster elinde. Eller artık kar olmuş. <laughs> Ya ufacık çocuğun söylediği işte. Oğlum onlar hazırsa direkt arabaya koyun. O arabayı direkt kamyona boşaltın.
Ba- yok abi.
He? O zaman bantlayalım ondan sonra. Beşiğe yer var mı? Beşik var bir tane.
Kapattıktan sonra abi sıkıştırırız.
Tamam.